Aleyküm arkadaşlar. Evet, dördüncü klasmandayız ve Sivasspor'la maçlara devam ediyoruz. Dördüncü maçtayız. üç maçta iki galibiyet, bir beraberliğimiz var. Sivasspor'la oynadık bütün maçları. Appindango'ya biraz düşük. Ee, Keser ikinci yarı alırım belki. Kerem Atakan'ı direkt alıyorum kadroyu. Volkan Eğri ikinci yarıda girebilir. Appindango'ya düşük oynuyor ama fulllediğim için daha iyi duracağını düşünüyorum. Çünkü Immobile'yi fulllemiş ve Muhammed Salah var. Stoperlerde Elvedi'yle Stones'u gördüm. Rakibin kadrosu da güzel yani. Evet, maça başlayalım o zaman arkadaşlar. Bu maçta da bir galibiyet alırsak puanımız on mu oluyor? Evet. Sanırım on oluyor. üç, altı, yedi puanımız var. dört maçta yedi puan. Çok güzel bir istatistik. Sivasspor'la bir de yani rakipleri de yüksek genel rakip böyle çıkıyor. Haydi bismillah diyelim. Rakipler Luis Enrique'yi seçmiş. Evet. Immobile, Ciro Immobile. İlk düdük. Rakip maça başlıyor. İyi sıyrıldı. Immobile yumuşak. Şöyle bir uzun top gelir mi? Ali Şaşal'dan Erdoğan koşuyor. Tacı biz kullanırız umarım. Al Erdoğan hemen. Al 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 biz kullanalım. Çok iyi. Ulvestad kesti. Mükemmel. Gradel! Ne gol attı ama. Max Gradel. Çok güzel başladık maça. Enfes başladık. Ulvestad da enfes orada. Gradel öyle bir yükseldi ki iki metre yükseldi adeta. Müller. Uğur Çiftçi. Aaron Appindangoye. Ulvestad ilk golün asistini yapmıştı. Şimdi Kerem Atakan. Gradel gördü Kayode'nin kaçışını. Kayode önüne aldı. Kayode vuracak. Kayode vurdu üzerine. İçeri çevirse gol olabilirdi. Şimdi Busquets. Bir kasma oldu. Küçük bir kasma. Kerem Atakan geldi. Rakitic'in pozisyonu bozmaya çalıştı. Raheem Sterling. Paloli. Fredrik Ulvestad. Kerem Atakan çok yumuşak attı. Bir ara pası. Aaron Appindangoye peşinde. Paloli. Uğur. Bekledi biraz. Uzun topunu attı. Ama geçmedi. Biraz kastı oyunumuz maalesef.
Kayode güzel düşündü ama keşke Gradel'i düşüneydi. Golün sahibi Gradel'le bir sıfır öndeyiz. Kyle Walker. Şimdi Muhammed Salah bir ara pası. Dimitrios Kutas. Kapatalım ağlarımızda. Çok basit bir gol yedik ama döneceğimize inanıyorum. Kerem Atakan çok bekletti topu. Bir uzun topta bize atalım. Şimdi Kayode kontrol. Uzun toplar hiç etkili olamıyoruz ya. Hiç geçmiyor yani genel olarak. Raheem Sterling. Sterling. Pas şimdi Müller'in önüne. Müller vurdu. Yandan out. Rakibe pozisyon verdiğimiz an tehlike oluyor. Evet, Paluli'ye doğru geçmedi. Çok yavaş gidiyor toplar. Ağlarımızda. Rakip öne geçti. Gol sevinci mi yapacak? Yani bence gol sevinci yapmaya gerek yok ama sen bilirsin. iki bir geriye düştük. Tabii ki de pes etmememiz lazım. Gradel'in önüne doğru. Gradel çevirdi. Kayode. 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 Ne gol ama. Gol sevinci yapmayacaktın. Kayode anında cevap veriyor. Anında. Mükemmel goller. Mükemmel bir maç. Şimdi pas. Mükemmelsin Gutas. Aran Appindangoye. Kerem Atakan. Şimdi Gradel. Gradel. Bir ara pası. Kayode'nin önüne. Yerden attık. Yani orada top gelmez zannettim Gradel ama gelmişti de. Çok güzel bir maç. iki ikilik beraberlik. İkinci yarıda da goller olacaktır diye tahmin ediyorum.
Klasman dörtteyiz. Dördüncü maçtayız. Pardon. Üçüncü maç mı? Aynen. Beşinci, dört maç. Beşinci maçtayız. Dört maçta üç galibiyet. Bir beraberlik. Tabii oyun hakkında görüşüm. Oyun kötü oldu tabii ki. Yani şu an Sivasspor'la ben bu takımı yeniyorum. Sivasspor'la daha iyi. Ulu işte dokunamadı, dokunamadı, dokunabilirdi de. Orada bir hata, Salah önünde buldu. Kaleci koş. Korner. Guerreiro. Ortası. Faul mü var bizim oyuncuya? Aynen, Sterling'in yaptığı müdahale faul diyor hakem. Aron. Hakan. At oğlum. Paluli. Paluli. Yerden. Olveştat. Öne geçtirdi. Mükemmel. Dakika kaç? Müller. Salah. Paluli asisti yapmıştı. Kayode'nin doğru. Kayode. Kayode. Ya oğlum çok geç kaldım. Ananı bomboş. Oğlum kaleci hiçbir şey yapmıyorsun ya. Beleşten gol verdim. Yemin ediyorum kaleci hiçbir iş yapmıyor. Biraz açılsa topu alır. Topa yatmıyor gelecek. O zaman şöyle bir değişiklik yapalım. İleri attı değişiklik. Oğlum kırk oynuyor lan.
Oyun kafayı yiyor arada ya. Neyse. İleri hattın üçünü de değiştirdik. Maalesef beleş gol. Şu kaleciden bir kurtulsam aslında. Başka bir kaleci de yok ki alacak. Muammer var, o da çöp. Bir de Emre var. Thomas Müller'i de çıkardı rakip. Hofmann. Gareth Bale'i oyuna sürdü rakip. Kerem Atakan kesti ortasına. Keser vurdu, gol. Arda Keser. Ne vuruş ama. Dakika yetmiş beş. Mükemmel bir maç. Hofmann. Bir ara pası. Ivan Rakitic. Rakitic, Aaron Appindangoye, Kerem Atakan asisti yapan oydu. Volkan Eğri. Volkan çok geç bak, çok yavaş kaldı. Şimdi ara pası gelmesin. Hofmann. Hofmann. Out. Bir an gol sandım, bıraktım topu ama. Hofmann. Out'a vurdu topu. Kaleci Ali Şaşal hemen başlatıyor. Şimdi Aaron Appindangoye. Uğur Çiftçi at oğlum Volkan'ın önüne doğru. Volkan gidiyor. Volkan gidiyor. Volkan ara pasını attı. Anasını ya. Yani Volkan'la gitsek belki gol olabilirdi. Sivasspor dört üç üstün Fenerbahçe karşısında. Şut iyi şaşırttık, güzel. Kaleci açacağımı sandı ama bu arada uzun top gol getirebilir. Leke James offside de yok. Leke James bekledi. Ortası mükemmel yere. Asist için teşekkürler. Volkan Eğri mükemmel, bomboş kaldı. Bomboş kaldı.
beş üçlük mükemmel bir skor. Ve enfes bir kurtarışta Ali Şaşal'dan maçın son düdüğü. Maçı beş üç kazanıyoruz Fenerbahçe'yi deplasmanında. Maçın yıldızı. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.